Ne oluyor lan?
Ben size Jakotya evine hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Buyurun, size odanızı göstereyim.
Bugün Brawl Stars videosuyla karşınızdayım.
Teşekkür ederim beyefendi.
Şu arkadaşım da gelecek oyuna.
Aslında ben buraya sadece sonucu açıklamak için gelmedim.
Girsin, onunla oynayacağız.
Bugünden itibaren başlayacak ve e, ben de tam bir ay boyunca sizinle birlikte burada kalacağım.
Ben şimdilik bir el atayım arkadaşlar. Şöyle temizlik modu en sevdiğim mod ya benim. Bayılıyorum oğlum temizlik moduna. Bak genelde oralarda saklanırlar, bak şurada saklanmıyorlar. Git lan. Lan bir git git git. Vuracağım vallahi kafanıza. Arkadaşlar evet, bize maydanoz sosu yapıyor oğlum, niye şey yapıyorum işte, uzak mesafeli alacaktım.
Tabii. Eğer için geldiğini öğrenirse yani anlaması
Ben şimdi aa Berat. Berat oyna aslanım hadi. Senin adın Berat.
Lütfen yeterince her şeyi öğrenmesine izin ver.
Magat.
Yenge, yine ne biçim
Crossart direkt. Hayati City maç öncesi Crossart direği vuruyor. Nico sağ aslanım.
Ben söylüyorum.
Hadi hadi.
Bana böyle.
Oraya götür. Adamlar bize vallahi.
Bileklerini kesmekle tehdit ettiğin gün
Adamlar bizi iyi oynuyor.
şimdi bu kadar çocukla ne söylediğini
Adamlar çevirebilir aslında.
Yenge,
Lan. Ölün lan.
yenge hala anlamıyor.
Ya yenildik ya. Ben kaç kez öldüm ya acaba ya. Bakalım dört kere ölmüşüm. Evet. İlk yenilgimizi de aldık. Umut oyununa gir artık. Ben de. Heh.
Yenge, Divya'nın gelişinin abim nasıl etkileneceğini
Şu arkadaşlar Umut oyuna girsin de.
eski hikaye yeniden canlanacak ve senin hikayen sona erecek.
Umut bana istek at.
Neler söylüyorsun Şila? Onun gibi ölümsüz bir birden hayatıma yeniden girebilir mi?
Şuradan bir yazabilsem ah.
O artık başka biri olmuş.
Gruba yaz. Bak kulüp. Şöyle kulübü de göstereyim arkadaşlar size.
Yenge, televizyon yıldızlarına güven olmaz. Onlar yuva yıkmakla meşhurdurlar.
Tamam mı? Kulübe gelmek isteyenler gelsin.
Yeniden evlenmek, böyle şeyler onlar için kıyafet değiştirmek kadar kolaydır.
Kulüp etiketi de iki R sekiz iki sekiz R sekiz U O Ü.
Onlar için fark etmez ki. O yüzden görevi iptal et. Daha Çina'nın oldu.
Arkadaşlar bu.
Yenge sen, sen yanlış kişiye güveniyorsun. Herkes aynı değil Şila.
Evet işte bu.
Onun da iyi ve kötü tarafları var.
Şöyle.
Artık git lütfen. İzin ver de işimi yapayım.
Let's play!
Yenge. Bu konuyu konuşmak istemiyorum. Annemin yaptığı hatayı sen de yapma yenge. Bu evde bir Sundari'nin daha gelmesine izin verme.
Aman küçük gelin yine mi geldi? Daha önce de Raj abiyi görmeye gelmiştim. Ben buraya Divya Malhotra olarak gelmedim. Buraya küçük gelin olarak Jakhotia ailesini kutlamaya geldim. Siz izleyicilerimizin çok başarılı bir kadın ve gelinin yaşadığı bu aileyle tanışmanızı istiyorum. Bu aile Live with the Stars, yani Yıldızlarla Yaşamak adlı yarışmamızı kazandı.
Arkadaşlar Mustafa'nın selamı var.
Ve tam bir ay boyunca sizinle birlikte kalacağım.
Yazsın.
Aferin oğlum. Beni çok mutlu ettin. Harikasın. Ama anlamadığım bir şey var. Küçük gelinin üniversiteden arkadaşın olduğunu neden bana söylemedin ha? Önemli değil. Tamam, yıllarca bana söylememiş olabilirsin. Ama yine de benim için gurur verici bir şey. Ne de olsa küçük gelin bizim evimizde yaşayacak.
Şimdi bakalım.
Bundan sonra bütün şehir Jakhotia ailesini konuşacak.
Umut bir şu, şu maçtan çıksa.
Onu en iyi şekilde ağırlayacağımdan emin olabilirsin.
Bugün benimle video çekecekti.
Göreceksin.
Okulda söz verdi, çekmiyor lan.
Tamam, ben gidiyorum. Ee, sen dükkanda dinlen.
Biz beraber gene kupa kasalım arkadaşlar.
Ben küçük gelin için hazırlık yapacağım. Gidiyorum, görüşürüz.
Babam Divya'yı karşılamak için bir hazırlık.
Güzel bir zafer kazanırız.
Ben buraya gelişinin gerçek nedenini öğrenene kadar rahat edemeyeceğim.
Pit stop'ta. Tabii ki de hayır. Pit stop'ta.
Herkese yalan söyleyebilir ama bana söyleyemez. Buraya benim için geldiğini biliyorum.
Hadi oynayalım.
Raj için değil.
Raj benden şüphelenmesin diye reality programı çekeceğimizi söyledi. Gaurav, eğer gerçek nedeni ortaya çıksaydı insanlar ne der?
Hadi bakalım bu sefer kazanacağız.
Bugün yedi çocuğun yanında.
İnşallah. Amin. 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 Hiç kendime güvenmiyorum.
Yarın bütün televizyon kanallarında yayınlanacak.
Arkadaşlar gene yenileceğiz herhalde. Ben direkt bir söyleyeyim.
Peki, seni böyle bir yarışma var.
Ha, dalıyorum lan şuradan. Aynen. Hop alayım ben seni.
Burada neden kaldığını öğrenmek
üç yüz yanım var. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım vallahi bastım. Yanlışlıkla ultiyi yanlışlıkla attım ya. Dur ben bir can basayım.
Gaurav, sonunda yalan söylemeyeceğim.
Heh, gel gel gel. Rico gel gel gel. Ya. Olmaz böyle bir şey. Ayı geldi.
Bir ay boyunca medyayla iletişime geçtim.
Aa. Aa.
Röportajlar
Arkadaşlar.
ama hedef kuracağım.
Şu bu maç kazanacağız. Size söz veriyorum. Bu da benim sözüm olsun. Ya da yenileceğiz arkadaşlar. Çok gerideyiz.
Anlıyorum.
Çimliğin içine gireceğim de korkuyorum lan. Ne yapalım? <laughs>
Neden buraya getirdiğini de biliyorum.
Anan ya ulti atmış ya. Burada kaldım ya, sıkıştım.
Tabii ki ondan değil.
Ya tövbe tövbe.
Ben sadece onun için geldim.
Arkadaşlar bu melodi de ölünce ah vuruyor falan diyor ya. Ah ya.
Eğer
Çevirebiliriz beyler, sıkıntı yok. Rahat olun toprağım.
Lütfen endişelenme.
Gel gel ay gel gel. Yiyorsa benimle yüzleş. on bir güzel yapmışız. Adamlar da iyi geliyor. Ah öldüm lan. Ya bu, bu Melodie'nin ultisi, ultisi de bir işe yaramıyor ya. Anca kaçmak için işe yarıyor. Vallahi başka bir işe yaradığı yok derken aha Melody yok. Melody Melody yok etti. Konuşamadım ben. Git lan. Maç bitti, bizi ezdiler.
Bu kadar eşyayı nasıl toplayacağım?
Söz veremiyorum size kazanmasını.
O kadar şeyi nasıl toplayacağım?
İki de kupa yedim.
En azından şunların yüzünü görmek zorunda kalmam.
Umut Umut.
Yenge, abi, babamın size verdiği
Umut şuradan bir çık ya. Umut'a arkadaşlar, Umut'a istek atında dar edelim hadi.
önce hemen
iki iki R Y iki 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 R dokuz.
Yenge, yenge, bu ne böyle? Küçük gelin geliyor. Bunu eski yatakta yatıracak haliniz yok.
Bakalım. Artık ben ama artık ultiyi çekeceğim. Nerede lan Edgar?
O yüzden babamın düğünde hediye ettiği yatağı koyacağım buraya.
Nerede? Ha, buradaymış.
Yenge,
Benim adamım ya, adamım.
onu yatağına mı verecek?
Adam. Adam geldi adam.
İlk defa yatağımda
Şimdi izleyin, bu sefer kazanma şansımızı yükselttim arkadaşlar. Siz rahat olun.
Hayatımda hiç bu kadar aptal bir kadın görmedim. Sheila!
Şu Edgar'la bir kazanalım bakalım.
Hem yaş olarak hem de büyük bir. Benimle böyle mi konuşacaksın? Yenge, annemin hatasını tekrarlama. Bugün sana yatağını yarın
Hadi bakalım. Hop alayım ben seni. Ya o canlara gidilmez adam içine ya. O yürek ister. Yürek yedim ben herhalde. Yürü yürü aslanım. Edgar çok konuşma, yürü. Lan. Ha, arkadaşlar kusuruma bakmayın, bir, bir odaya geçtim de o yüzden biraz işim var. Mayın atmış. Kas baba kas kas. Ya <clears throat> ya gidiyorsun adama, ne güzel canı az kalmış. Geliyorsun ölüyorsun diğer taraf. Seni böyle sıkıştırıyorlar arada. Ya bir aha, bomba attılar kardeşim, ben sana bomba. Aga vallahi adamlar yargı dağıtıyor ya bizim. Bizim takıma ne oldu bir anda ya? Ben Edgar'ı alıyorum, bizim takım ustalaşıyor böyle. Değişik bir şeyler oluyor. Evrim geçiriyor. <laughs> Hiç kimseyi öldüremedim ama kazandım kazandık kardeş. Ya bak hiç yaklaştırmıyor ki bu adamlar da ya. Adamlar uzak mesafeyi almış. Vuruyorlar vallahi. İşte. Hiç kişiyi öldüremedim kesin ben. Yine adamlar yargı dağıtırken ben hiç öldürmemiş, öldürmemiş. Ve dört kere de ölmüşüm. En fazla ölen benim.
Edgar çok konuşma kardeşim. Kendine gel hadi. Toparla Edgar, bu ne? Kerim gelmiş Kerem. Konuşamadım. Kerim Kerem. Griff'le oynayacağım. Çok iyi de oynayamıyorum vallahi, biliyor musun Griff'le. Bir yargı dağıtıyormuşuz Griff'le. Griff'le ama Grif. <laughs> Grif. Griff'in adı Grif bir kere. Griff'le pardon arkadaşlar. Türkçem bozuldu bir anda. Ya böyle Belle geldi. Belle Belle Bella. No one Lan yüz altmış sekiz canım var. Kurtarın. Ula uşaklar. Gelin ha. Gelin bakalım. Aa! <laughs> Ya öldüm ya. Uzak mesafeye öldüm ya. Ama şimdi ulti doldu. Sizin şimdi sıranız geldi. Alayım şunu. Gel gel. Gelen var mı? Benim ultimi yemek isteyen. Yargı dağıtıyorum. Yargı yargı. Durun bir dakika, şu işi düzelteceğim. Kesin öldüm ben. Beni koruyun la beni. Güzel. Şimdi düzelttim. Hadi. Hadi bakalım. Chat G P. Hop gel bakalım. Gel gel gel. gel. Öl, öldürdüm bayağı ben de bir kişi. Double take down diyor ya adam. Spikere bak. Sanki spiker spiker değil de Ertem Şener. Yalnız Ejder vallahi bitirdi son dakika Ejder. Yıldız oyuncu olmamışız da. Oha. Spike yargı dağıtmış. Aslı yargı dağıtan Spike lan. Umut oyundan çıkmış. Ya ben böyle işi ya. Ha, savaşıyormuş. İte bak. Şimdi lan bu Umut'un savaştığından emin miyiz? Hmm, bu Hacı Az. Umut neredesin? Oyuncu davet et. Lan Umut nerede? Bir saniye arkadaşlar. Ben şu Umut'a ses. Nerede kazıyorum, yardım edebilen var mı? Ben varım kardeşim. Kupa kastıracağız kardeşim. Adama var mı?
Efsanevi. Ben bir de Umut'u çağırabilirsem şimdi. Umut nerede savaşıyor? Dur bakayım ben Umut'a nerede savaşıyormuş. Hiç gözükmüyor ya. <gasps> İzleme bekliyorum. Ha, nerede lan Umut? Umut neredesin? Ölmüş. Arkadaşlar bu da Umut işte. Oyna evladım. Bende niye gözükmüyor Umut? Bir saniye. O şeye mi girdi ki? Şuna mı girdi? Brawl Stars Championship. Aga ben Championship falan oynamam öyle. Efsanevi. Efsanevi. What the hell mamba. Vagon var. Bakayım onun oynadığında vagon var mıydı? Gören var mı? Ona göre bir şey yapacağım da. Bakayım ben. Hmm. Hmm. Adam on bir yükle saklanıyor. Helal Allah. Aha yükü kaptırdı. Böyle bu usta bir adam ya. Aha. Kaybedecekler. dokuz nallı. Geri kalanını bıraktı. Aha adamların iki üç yük alması yetti. Bunların oynadıkları da yok, bu değil bu değil. Umut herhalde şampiyonship oynuyor herhalde. Dur bakayım bir. Ben bunu çift hesaplaşmada mı yapamam? Aha çift hesap. Ne oluyor? on dört dakika olmuş. Ya Kerem elli altı elli altı hadi gelsene takıma lan. Seni bekliyorum yarım saattir. Adam savaşım. Şu savaşması bitsin ben onu alacağım. Rahat olun. Babanız burada. <laughs> Rahat olun, adamımız burada. En uzun videoyu atacağım artık. Ah, Umut geldi arkadaşlar. Evet, Umut da geldi. Umut hazır ver lan. Umut inşallah hazır vereceksin. Savaşçı seçiyorum şimdi. Bakalım ne seçiyoruz. Şuna da yazayım. Videodayım. Video. Video. Bizde Türkçe yok arkadaşlar. Daha iyi. Dur konuşacağız ama videodayım. Videodayım. Yalan Umut. Videodayım.
Tamam. İnsan bir selam verin lan. Bir Mustafa gibi olamadın lan Umut. Benim videomu izleyeceksin sen. Mustafa bir selamını verdi bıraktı arkadaşlar. Siz de gördünüz. Şu çifte hesaplaşmaya kazanacağız inşallah. Umut'un tüm efsaneleri var. Bir melodi yok Umut'ta, bende var. Şu yükü al Umut. Helal la. Al aslanım al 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 kas kas. Heh, güzel. Yürü gidiyoruz. Sen şuradan mı gidiyorsun? Ha tamam. Ayrılalım. <laughs> Ben bu buradan gideyim de şu adamları bulayım. Şurada kupa var. Aha gördüm. Umut dayan aslanım, dayanabiliyorsan. Bekle. Gelin oğlum gelin, yakınıma gelin. Şuradan bir girsem şu adama. Ah lan öldüm. Aha adam ulti yedi. Ulti. Mengime ulti attılar. Hı, şimdi Umut'u. Helal Umut. Hadi aslanım. Çevir la bu maçı. Şurada bir tane baloncuk vardı. Hı, gel gel. <laughs> Ya uçtu ya. Git lan. Ya uçtu da geldi ya. <laughs> Vur la. Helal la Umut. Helal la. Takım. Ne? Dur bakalım ne alsam acaba. Açıyorum. Yok ya. Kötü geldi. Gus'un sinirli emojisi geldi. Kupa az olan bir karakter seçeceğim ya. Öyle çok fazla değil de. Piper gel. Arkadaşlar bu turu da kazanalım hadi inşallah. Oha. Bunlar bizi yerler, çiğ çiğ yerler. Dur la ben illa uzaktan uzaktan vuracağım değil mi? Ben niye Piper aldım ki ya? Öf öf. Keşke almaz olaydım Piper'ı. Ah, Chester'ı buradan. Aa, tüh be. <laughs> Ya bir git ya, öldüm ya. Umut sen de mi öldün? Ah lan bu turu kazanamadık. Sıkıntı yapmak yok. Ben Piper'la oynayamadım. Umut da Meg'le tam alışamamış. Umut oynardı da aslında. Birazcık da video heyecan yapıyor herhalde. Bilmiyorum da. Dans et Umut, dans. Hep dans etmen gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için bu. Oha, efsanevi yazdı arkadaşlar. Açtım.
Ya el yapımı search geldi ya. Dur baba baba baba. Ben şu search'le gideyim de. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ko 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 ko. Diyor. Diyor. <laughs> Arkadaşlar hadi devam edelim. <laughs> Y B J. Burada kral. Search. Aha. Umut daha yeni gördü herhalde la. Şu aha, el yapımı search. Ya şuna dalayım mı la? Dalayım işte demiş adamına. Adama dalıyorum. Allah ne verdiyse. Ya benim niye ultim gitmiyor? Aman ulti diyorum. Niye benim vuruşlarım? Ya ben niye Surge'ü aldım ya? Kısa kısa menzilli. Adamı kovalayacağım havada. Umut öldü bu arada. Aha. Sıkıntı büyük büyük yani. Gelin gelin. Öldürdüm ananı. Ya Poco öldürdü ya. Oraya da pusmuş. Ya pustu ya. Pusmasa orada alırdım ben onu da. Pustu işte. Ben şu yeni karakteri alayım. Cordelius'u mu alayım, Melodi'yi mi alsam ya? Aynen ben bir Melodi alayım. Melodi ile oynayacağım. Umut çıkmış ya. Gel lan. Umut. Durut. Bayağı oynadık. Umut'u bekledik. Kaybattım çatalayı. Yazık. Aga Umut'ta da tek bir karakter yok, o da Melody. Şöyle göstereyim. Umut savaşa girmiş bile. Bakın. Baksana karakterlere. Neredeyse hepsi yirmi. Arada sırada on sekiz on dokuz olanlar da var da. Ama neredeyse hepsi yirmi ya. Güzel. Güzel hesap yaptı ya. Çocuk bayağı kastı bu hesabı. Oynadık biz bayağı. Ve bu çocuk bayağı kastı hesabını. Karakter falan çıkarttı böyle. Efsaneviler falan. Efsaneviler full. Bu kiti de almak için bayağı uğraştı. Vallahi hepsini almaya uğraştı. Emek işte arkadaşlar. Hatta Fang otuz beş kupa mıydı neydi? Ya da otuz mu galiba? Çok hatırlamıyorum da. Öyleydi işte, onun, onu da bayağı yükselttiydi. Bu arkadaşı istek atabilirsiniz kupa kasmak istiyorsanız. Şöyle göstereyim. Onu sinir edin arkadaşlar. İstek atında. Hadi göreyim sizi. Ne kadar izlenirse o kadar istek atacaksınız Umut'a. O sırada bin izlenmiştir.
Arkadaşlar ben videomun sonuna geliyorum. Burada kapatıyorum. O yüzden bir kameramı açayım. Ne diyorsunuz? Yüzümü görün bir. Bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Dur kapatayım şuradan.